1971 yılına kadar Osmanlı mevzuatlarıyla yönetildikten sonra 1971'de düzenlenen 1380 sayılı Su Ürünleri Kanunu ikinci büyük devrimine hazırlanıyor. Yeniden yazılan kanun tasarısı taslağına göre ticari olmayan dinlenme ve spor amaçlı su ürünleri avcılığı yapacak olan kişiler, yani amatör olta balıkçıları bundan böyle bakanlıktan izin almak zorundalar. İzinsiz avlananlar 200 lira para cezasına çarptırılacak.
Amatör olarak balık avlayan vatandaşlar artık bakanlıktan izin alacak. Buna göre deniz kenarı ve iç sularda oltayla balık tutanların da bu kapsama gireceği için amatör balıkçıların bakanlıktan izin belgesi almak zorunda kalacağı, izinsiz ve belgesiz balık avlayanların ise 200 lira para cezasına çarptırılacağı ifade ediliyor. İzmir Bölgesi Su Ürünleri Kooperatifler Birliği Eski Başkan Vekili ve Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi Eski Meclis Üyesi Hasan Eser, profesyonel bir balıkçı olarak hazırlanan kanun taslağında yapılan düzenlemeyi desteklediğini söyledi. Türkiye'de amatör balıkçılığında ciddi düzenlemelere ihtiyacı olduğunu anlatan Eser, mevcut tebliğe göre bir amatör avcı en fazla 4 olta takımı kullanabilir. Olta takımındaki iğne sayısı ise 3 adedi geçemez. Bir amatör balıkçı kilogram cinsinden limit verilen türlerde avlanılan tür tek veya karışık olsun günlük 5 kilogramdan fazla balık avlayamaz. Boyu 7,5 metrenin üzerindeki teknelerle amatör balık avcılığı yapılamaz. Ancak günümüzde bu ve buna benzer kaidelere uyulduğunu söylemek mümkün değildir diyerek kanunlarda yapılan düzenlemelerin kağıt üzerinde yazılı kalmaması gerektiğini savundu. Amatör balıkçılığa da karşı olmadığının altını çizen Eser, Foça'ya özellikle hafta sonları İzmir'den gelen yüzlerce amatör balıkçı kendilerine ait ya da kiraladıkları teknelerle denize açılıyor. Bir kişi yasal hakkından fazla sayıda oltayı denize atıp balık avlıyor. Öte yandan hiçbir amatör balıkçının avladığı balıkta asgari avlanabilir boy, tür ve ağırlık kurallarına uyduğuna inanmıyorum. Bu konuda kontrol noktasında ilgili kurumları görev yapmıyorlar diye eleştiremeyiz. Çünkü herkesin başına bir görevli de dikemeyiz. Bu noktada yeni kanun taslağındaki eğitim uygulamasını önemsiyorum. Birçok insanın bilinçsizlik nedeniyle yasalara uymadığını düşünüyorum dedi. Yeni kanun taslağında amatör balıkçılara Batı ülkelerinde olduğu gibi avlanma ruhsatı şartı getirileceğine dikkat çeken Eser, bence çok geç kalınmış bir uygulamadır. Yasakları getirmek değil, o yasaklara riayet etmek ve yasakları uygulayabilmek önemlidir. Bu konuda yeni uygulamayı olumlu buluyorum dedi.
Servet Vural, bu konuyla ilgili konuşmaya şu soruyla başlayalım istiyorum. Haberde de belirttik, yüzlerce kişi hafta sonları Foça'ya akın ediyor olta balıkçılığı için, amatör balıkçılık için. Foça anlamında baktığımızda, Foça açısından baktığımızda amatör balıkçıların önemi nedir? Turizme katkısı oluyor mu?
Tabii ki Deniz özellikle amatör balıkçıların Foça'ya katkıları var. Hafta sonu geliyorlar. Fakat tabii bu konuda bayağı bir tartışma olacak. Aslında bu konuyla ilgili, haberle ilgili açıklama yapan sevgili Hasan Eser var. Kendisi Foçalı ve üst düzeyde Kooperatifler Birliği'nde görev yaptı. Fakat son göreve seçilememesinden dolayı da görevdeki arkadaşlar varken ben konuşmayayım dedi, konuşmak istemiyorum dedi. Bir doğum bu aslında ama bu sancısız olmaz yani. Dolayısıyla sektörde devrim niteliğinde değişimler yaşanıyor dedi. Fakat Avrupa bugün bizim balıkçılığımızın üstün seviyesinde. Bunun nedeni o bahsettiğimiz sıkıntılı dönemleri çok daha önce geçirmiş olmaları. Sıkıntı yaşayacağız öyle görünüyor. Bir de tabii ilginç bir konu var. 1971'den bu yana 1380 sayılı kanunla yönetiliyor. 1380 sayılı kanunla yapılacak olan köklü değişikliklerinde başta kaçak avcılığı önleme noktasında ve sürdürülebilirlik balıkçılık adına önemli adımlar atılacağına inanıyorum dedi kendisi. Tabii yani biraz etkileme olacaktır ama çok tartışmaya açık bir konu. Bunu uzun süre gündemde kalacağına inanıyorum.
Pekala, amatör balıkçıları, olta balıkçıları müracaat ettikleri takdirde bakanlığa belge alacakları zaman herhangi bir ücret ödeyecekler mi?
Ödeyecekler fakat da bu ücretin tam ne olduğunu bilemiyoruz şu anda. Tabii ki bu belgelendirme işte fotoğrafla başvuruyorlar, nüfus cüzdanıyla başvuruyorlar. Bununla ilgili tahmin ediyorum son düzenlemeler yapıldıktan sonra açıklanacak bu.
Pekala Servet Vural, çok teşekkür ediyoruz sana. İyi akşamlar diliyoruz.